Mutfağıma hoş geldiniz. üç ana malzemeli cocostar tarifim için derin bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı labneyi ekleyip üzerine bir çay bardağı hindistan cevizi döküp ve bir tatlı kaşığı bal ilave edip bütün malzemeleri iyice birbiriyle karıştırıyorum. Bütün malzemeler iyice birbirine karıştırdıktan sonra bir kabın içerisine pişirme kağıdı koyuyorum ve harcımdan cocostar yapıyorum. Ben kendim normal cocostar şeklini vermeye çalıştım. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben iki tane küçük, bir tane uzun cocostar yaptım. Kabımın içerisinde hiç malzeme kalmadı. Daha sonra ocağın üzerine su, su dolu bir tencere koyup onda bir miktar su kaynatıp su kaynadıktan sonra üzerine bir kap koyup yarım paket çikolata ve ben bir yemek kaşığı kullandım ama sizden rica ediyorum bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekleyin. Bir yemek kaşığı gerçekten çok fazla geldi. Çikolatanın kendi yağı da mevcut zaten. Bütün çikolatayı iyice erittikten sonra, bu arada çikolata sizin kendi damak tadınıza göre istediğiniz herhangi bir çikolatayı kullanabilirsiniz. Çikolatamı eridikten sonra ocağın altını kapatıp eriyen çikolatamı önüme alıyorum ve kokostarlarımı çikolataya buluyorum. Çikolata, kokostarlarımın her bir yerini çikolataladım ve pişirme kağıdı serili kabımın içerisine alıyorum. Bu sayede donduktan sonra daha rahat çıkaracak hepsini. O kaza oldu. Tabağın içerisinde kalan çikolataları üzerlerine ekstradan kaplıyorum. Çikolata, kokostarlarım dört bir yana çikolatalanmış oldu ve kabımda da çikolata kalmadı. Gördüğünüz gibi. Kokoslarımı üç dört saat buzdolabında soğumaya alıyorum.
Yaklaşık üç saat sonra kokostarlarım dondu. Size göstermek için keseceğim. Gördüğünüz gibi. Burada çikolata sizin sevdiğiniz bir çikolata olması çok önemli. Bal miktarını isterseniz arttırabilirsiniz. Ben çok fazla tatlı sevmediğim ve çikolatanın şekerinden, tadından da faydalanmak istediğim için sadece bir tatlı kaşığı koydum. Ama dediğim gibi siz kendiniz istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Tarifi deneyip beğenirseniz yorum yapmayı unutmamanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.